Değerli dava arkadaşlarım, değerli da demokratlar, bakın biz Demokrat Parti olarak hiçbir zaman yere bakmadık. Başımız göklere değecek kadar dikiz. Bizim hiçbir genel başkanımız, belediye başkanımız, meclis üyemiz, hiçbiri yolsuzluktan, usulsüzlükten cezaevine gitmedi, adliyeye gitmedi. Üç tane aslanımız Yassıada'da idam edildi. Artı genel başkanlarımızdan biri Süleyman Demirel Zincirbozan'a gitti. Mehmet Ağar cezaevine girdi. Ama bunlar hiçbiri hırsızlıktan, yolsuzluktan değildi. Düzenin sahtekarlığındandı. Ama şimdi bakıyoruz, bugünküleri yargılamaya bakarsak, birileri yargılamaya kalkarsa, hepsinin yarın gireceği yolsuzluktan, hırsızlıktan cezaevidir. Kırılma noktasından bahsediyorlar, ediyoruz. Kırılma noktası nedir biliyor musunuz? Biz değerlerimizi gençlerimize anlatamadık. Biz Süleyman Demirel'lerin, Tansu Çiller'in, Adnan Menderes'lerin yaptıklarını gençlere anlatamadık. Biz yedi küpeli gelini anlatamadık. Süleyman Demirel o günün genel, Genelkurmay Başkanlığı altmış yedide Kıbrıs'ta olan hadiseler dolayısıyla biz Kıbrıs'a çıkmak istiyoruz, orada katliam var dediğinde Genelkurmay Başkanı o gün altmış yedide Sayın Başbakan neyle çıkacağız, bizim çıkarma gemimiz yok dedi. Biz altmış yediden yetmiş dörde kadar o gemileri yaptık. Saz ürettik. Biz bunları gençlere anlatamadık. yetmiş dörtte geldi, rahmetli Ecevit gereğini yaptı. Onlar da Allah rahmet etsin, Allah razı olsun. Bizim en büyük görevimiz, bizim partimizin yaptığı işleri gençlerimize anlatmak. Siz çocuklarınıza anlattınız mı Allah aşkına? Hiçbiri bilmiyor. elli yaşında, altmış yaşında Mehmet Turan bilse ne olacak, bilmese ne olacak? Geldi gidiyor. Ama gençler bilmiyor. Bugün bir Keban Barajı'nı, bir Karakaya'yı, yedi küpeli gelini şu gençlere bir anlatsanız, Tayyip Erdoğan'ın yaptığı, bugüne kadar yaptığı on teneke su alacak göletleri baraj diye Karakaya Barajı'nın önüne getirin bakın, vallahi yarısını doldurmaz, tamamı yarısını doldurmaz. Ama bunlar reklamlarını çok güzel yapıyorlar.
Yollar yaptık diyorlar. Hangi yol yaptın? Yolun kenarına dört metre ilave yapıyorlar. Ortadan bölüyorlar bizim yaptığımız yolun. Biz parasını ödemişiz, kamulaştırmasını yapmışız. Onlar dört metreden bir köprü yapıyor, ikiye bölüyor. Efendim yol yaptık, gidiş gelişli yol yaptık. Ona da başka bir şey söylüyorlar. Allah aşkına gençlerimize anlatalım. Sayın Süleyman Uluocak'a çok teşekkür ediyorum. Aşağı yukarı bir buçuk senedir geliyorum toplantılarına. Almış olduğu karar inşallah millete hayırlı olur. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Birinci Süleyman'dan memnunuz. Bir Süleyman daha geldi girdi bu partinin kayıtlarına. Gazi Osman Paşa'da mitingimiz var, Süleyman Soylu konuşuyor. Soysuzlar gidecek, Soylu gelecek. Allah aşkına bu giden soylu muydu, kabul eden de soylu muydu? İkisi de soysuzdu, birbirlerini kabul ettiler. Şimdi inşallah Sayın ULUOCAK başarılı olur. Hepimizin beklentisi bu. Ama ben kendisine de girişte söyledim. İnanın gönlüm Sayın Uluocak'ın genel merkezde, genel idare kurulunda bizi temsil etmesidir. Yani İstanbul'u herkes yapar. Bize orada adam lazım. Televizyonlara çıkıp bize anlatacak insanlar lazım. Ben bir hasbelkader inanın yapabileceğim bir şey de değil aslında. Mecbur partim kapalıydı. Mecburen teslim aldım. Benim ne ekonomik gücüm ona yeter taşımaya. Hiçbir şekilde yeterli değilim. Ama Güngören'de kimse çıkmadı. O cesareti gösteremedi. Ben dedim bu partinin kapanması benim içimi acıtıyor. Ama ne oldu biliyor musunuz? İnanın hayretler içinde kaldım. O teslim alınmayan partiyi ben aldıktan sonra Adliye Sarayı'nın önünde üç tane araba bekliyor. Benim kurultayıma itiraz etmek için. Şaşırıyorum. Nedir ya bu, neymiş bu parti? A K P mi? İktidarda mıyız? Allah'a şükür böyle bir yarış olsun da ama delikanlı gibi yarış olsun. Ben kongre yaptım, düğün gibiydi. Sayın Başkanım da geldi oraya. Ama bir baktım itiraz edilmiş, yirmi tane genel idare kurulu üye düşürüldü. Yazıktır, günahtır. İnsanlar birbirlerine olmayan bir partinin biz kalkındırmaya, göklere çıkarmaya çalışıyoruz, biz birbirimizle uğraşıyoruz. Bunlar hiç iyi şeyler değil. Evet, politika yapalım, birbirimizle uğraşmayalım. Biz her zaman Demokrat Parti'nin kıraatın yükselmesi için çalışalım. Zorluk ne? Birbirimizi yiyorlar. Bin kişilik salonda yapmayalım. Beş bin, on bin kişilik salonda yapalım ki İstanbul duysun Demokrat Parti kırat şahlanıyor diye.
Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımıza hayırlı olsun diyorum. Allah yolunu açık etsin.